Hepinize merhabalar. Büyüme göstergelerini değerlendireceğiz sizlerle her ayın sonunda yaptığımız gibi. Ay içerisinde bildiğiniz gibi pek çok veri yayınlanıyor. Büyüme ile ilgili bize sinyal verecek nitelikte ve de Kasım ayı yaklaştıkça, Kasım ayının sonunda açıklanacak 3. çeyrek verileri daha fazla veri birikmiş oluyor. Doğrusunu söylemek gerekirse biraz daha resim netleşiyor. Bu minvalde baktığımız zaman tüketim ve yatırım göstergelerine en son söyleyeceğimi baştan söylemek gerekirse tüketim göstergelerine bir parça da olsa bir yavaşlama görüyoruz. Yatırım göstergelerinde ise bir parça karışık bir sinyal var ama yine de ikinci çeyreğe nazaran çok ciddi bir yavaşlama, çok büyük bir bozulma görmüyoruz. Başlıca tüketim göstergelerine bakacak olursak biliyorsunuz çok önemli kararlar alınıyor ve adımlar atılıyor para politikası ile ilgili, para politikasına sıkılaşmayla alakalı. Bunun bir parça etkilerini gördüğümüze işaret ediyor veriler. En önemli veriler de bu anlamda kredi verileri. Tüketici kredileri aslında nominal bazda artış oranları çok hızlı bir düşüş göstermiyor. %51.6'dan 50.2'ye geriledi. İkinci çeyrekten üçüncü çeyreğe tüketici kredileri büyümesi. Ancak reel bazda baktığımızda, enflasyondan arındırdığımızda tüketim büyümesi negatife dönmüş durumda. %10'un üzerinde bir büyüme söz konusuydu ikinci çeyrekte. Üçüncü çeyrekte bu eksi 7.2'ye geriledi. Ticari krediler için de benzer bir resim söz konusu. Ticari kredilerde de kur etkisinden arındırılmış bazda bakıyoruz biliyorsunuz. Ve bunun reel, yani enflasyondan arındırılmış bazda büyümesine baktığımızda 9.6'dan orada da 7.7'ye bir eksi 7.7'ye bir düşüş söz konusu. Tüketimle alakalı ve de kredi kullanımıyla alakalı daha doğrusu çok önemli sinyaller veriyor bu görüntüler. Onun dışında konut satışlarına baktığımızda eksi 122 gibi, bir önceki çeyrekte daha da kötüydü, eksi 150 gibi ama şimdi eksi 120 gibi önemlice bir daralma görüyoruz. Bu da yine tüketimle alakalı önemli bir sinyal veriyor bize. Tüketici güven endeksine baktığımızda 80'in üzerindeki endeks seviyesi 71.2'ye geriledi. Ekim ayı, Eylül ayı itibariyle, 3. çeyrek itibariyle. Kamu harcamalarına baktığımızda orada da %40'ın üzerindeki büyüme ikinci çeyrekte %14.9'a geriledi. Yine enflasyondan arındırılmış bazda. Dolayısıyla alt alta sıraladığımızda tüketime dair göstergeleri bir parça zayıflığa işaret ediyor. Bunlardan bir tanesi de satın alma müdürleri endeksi, SAMEX dediğimiz endeks hizmet ve sanayi için yayınlanıyor biliyorsunuz. Hala 50'nin üzerinde büyümeye işaret ediyor aslında. Ancak endeks seviyesi 54.1'den 50.1'e gerilemiş vaziyette. Burada da yine hizmet sektöründe de yavaşlamanın söz konusu olduğunu görüyoruz.
Yatırım tarafına baktığımız zaman başta söylediğim gibi evet bazı göstergelerde bir parça yavaşlama var. Ticari krediler bunlardan bir tanesi tabii. Yani yatırım ve iş dünyası aktivitesi diye düşünelim. Ama bütün göstergeler aynı resme işaret etmiyor. Zayıflama gösteren endekslerden bir tanesi reel kesim güven endeksi. 108'in üzerindeyken endeks 104.4'e geriledi. Üçüncü çeyrekte, ikinci çeyrekten üçüncü çeyreğe. Ve alt endekslere baktığımızda stoklarda, stok birikiminde bir artış söz konusu. Ancak öte yandan yine reel kesim güven endeksinde açıklanan bir başka alt endeks olan yatırım harcamaları endeksi küçük de olsa bir artış gösteriyor. 118.6'dan 119'a bir artış gösteriyor. Elektrik tüketimi yine bizim iş aktivitesiyle alakalı yakından takip ettiğimiz bir gösterge. Yıldan yıla değişimi eksiydi. En son ikinci çeyrekte eksi 4.3 olmuştu elektrik tüketimi. Bir önceki senenin aynı dönemine göre daralması 4.3'tü. Üçüncü çeyrekte %6.2 pozitif artı yönde. Biz burada depremle ilgili harcamaların, yatırımların, bölgenin yeniden imarının yatırımları desteklediğini biliyoruz. Ancak ülke geneline yayılıp yayılmadığıyla alakalı bilgiyi diğer büyüme göstergelerinin, daha doğrusu bütün büyüme göstergelerinin bu yönde olup olmamasına bakarak anlamaya çalışıyoruz. Ve göstergelerin çoğu bu anlamda yatırımların bir önceki çeyreğe nazaran bir önceki çeyrekteki büyümesinin çok ciddi azalmayacağını, belki de hafif bir artış bile söz konusu olabileceğini düşündürüyor. Bunu düşündüren önemli göstergelerden bir tanesi de kapasite kullanım oranları. Aslında sanayi üretimi en önemli gösterge ama onun 3. çeyrek verisi henüz tamamlanmadı. 2 ay gecikmeli geliyor. Kasım'da görüyor olacağız Eylül verisini. Ancak kapasite kullanımı ikinci çeyrekteki %76.1 seviyesinden 76.8'e yükseldi. Ayrıca alt endeksleri arasında yine ihracat için de yurt içi tüketim için de önemli olan dayanıklı mal kapasite kullanım oranı 73'ten 73.8'e yükseldi. Çok çok büyük bir artış değil aslında ama yine de yatırım ihtiyacının ve de üretim aktivitesinin canlı olduğuna işaret ediyor bu veriler. Alt alta dediğim gibi sıraladığımızda tüketim tarafında bir parça yavaşlama, yatırımlar tarafında ise bir parça belki de toparlanma görüyor olacağız. İkinci çeyrekte, daha doğrusu yılın ilk yarısında 3.9'luk bir geçen senenin aynı dönemine göre büyüme yaşamıştık. Üçüncü çeyrek itibariyle para politikasındaki sıkılaştırmanın etkisiyle bu Büyüme oranının bir parça ivme kaybedeceğini, ikinci yarıda daha düşük bir büyüme oranıyla karşılaşacağımızı bekliyorduk. Halen de bu beklenti içerisindeyiz ancak muhtemelen ikinci çeyrekten 3.884 ikinci çeyrek büyümesi buradan daha düşük bir oran ama çok ciddi %3'lerin altına gelen de bir büyüme oranıyla karşılaşmayacağız gibi görünüyor. Veriler buna işaret ediyor. Dediğim gibi henüz tam tüm veriler tamamlanmadı. Epeyce bir sayıda üçüncü çeyrek verisi almış olmamıza rağmen tamamlandıkça daha net bir resme sahip olacağız. Ve yine her ay sonunda olduğu gibi sizinle değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdilik büyüme notlarımız bu şekilde. Önümüzdeki dönemde tekrar görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler.